Da olsa şöyle yorumlarınızla kapatalım isterseniz.
Ekmeleddin Bey'in adaylığı aslında buradaki en önemli bence gelişmelerden biri C H P ile M H P'nin bir kere anlaşmış olması. Bu Türkiye'de belki de bir ilk ve siyasetin seyri açısından bize önemli ipuçları veriyor bence ileride.
Bir ilk belki, evet, evet.
Yani demek ki işte küçük hesapları bir kenara itip bu iki parti bir araya gelip işte böyle bir aday üzerinde mutabık kalabiliyorlar. Çok yani eleştirenler var tabii bu adayı. İşte C H P içinde özellikle Alevi kesim son derece rahatsız. Bir de ulusalcılar son derece rahatsız Ekmeleddin Bey'den. İşte bir şekilde onun İslamcı olduğu iddia ediliyor. O ne demekse tam.
Katılıyor musunuz siz o rahatsızlığa?
Yani bir kere ben tanıyorum kendisini. Neden tanıyorum? Çünkü genel sekreterliğini yaptığı örgütün genel sekreter yardımcılığını yürüttü babam benim. Kendisi İstanbul'da buradaki İslam Kültür Merkezi'nin başındayken o vesileyle tanışma fırsatımız oldu. Her şeyden önce şunu söylemek isterim. Son derece kibar, efendi bir insan, son derece insan bir insan. Babam vefat ettiğinde bizlere çok çok büyük yakınlık gösterdi kendisi ve eşi. Eksik olmasınlar <laughs> tekrar buradan da kendileri dinliyorlarsa. Ee, ve beynelmilel bir kişi. Yani İslam Konferansı Teşkilatı biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'den sonra dünyanın en büyük ikinci örgütü. elli yedi tane üyesi var ve Ekmeleddin İhsanoğlu'nun bu örgütün başına gelmesiyle birlikte iki bin dört yılında büyük bir değişikliğe imza attı. İşte yeniden yapılandırdı o örgüt, işte kadın haklarıyla ilgili bir e, merkez kurdu. Efendim insan haklarıyla ilgili bir komite kurdu. E, Batı'yla ilişkileri çok daha fazla geliştirmek üzere bir sürü adımlar attı.
Yani dünyada Türkiye'den daha fazla tanındığına katılıyorsunuz.
Irak'ta Şiiler ve e, Sünnileri bir araya getirdi. Mekke Anlaşması diye bir e, şeye imza attırdı. Tabii çok fazla <laughs> faydası olmadığı ortada tabii ama en azından niyet, niyet önemli ve çok daha böyle bir ılımlı bir yöne doğru taşımaya çalıştı bu örgütü.
Evet.
O manada hani İslamcıydı, aşırı işte dinciydi, şuydu buydu, bunlar çok son derece havada kalıyor. Kendisinin akademik kariyerine baktığımız zaman da hep işte İslam ve bilim, İslam ve modernite, hep bunlar üzerine e, kafasını yormuş bir zat ve yani e, uluslararası arenada da e, yani Türkiye'nin belki tabii siyasetçileri dışında bir bürokrat olarak e, Kemal Derviş'ten sonra belki en çok bilinen, tanınan ve çok da iyi bir e, reputasyonu olan bir kişi.
Hmm.
Dolayısıyla o manada İyi bir aday diye düşünüyorum ama Türkiye'deki duruma baktığımız zaman ben Aydın Engin'e katılıyorum. Yani e, kazanma şansının çok güçlü olduğunu açıkçası e, düşünmüyorum. Bir ikinci tura belki bıraktırabilir olayı ama e, son kertede Tayyip Erdoğan'ın karşısında kazanma ihtimalinin çok da fazla olduğunu Aydın Engin de sıraladığı nedenlerden dolayı yani olduğunu çok çok da düşünmüyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Aslında vaktimiz birkaç dakika daha olsa balyozla ilgili de görüşlerinizi alacaktım. Eğer bir dakikaya sığdırabilirim diyorsanız alayım ama
Yani bir dakikaya şunu söyleyebilirim. Yani balyozla ilgili tabii.